Hemşireyim çünkü insanları seviyorum.
Çünkü bakıma ihtiyacı olan hastalara merhametle yaklaşıyorum.
Hemşireyim çünkü
insanları seviyorum, hayatı seviyorum, kendimi seviyorum.
Hemşireyim çünkü hastalardan dua alıyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü kalplere dokunmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü gülümsemeyi seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü bebeklerin hayatına dokunmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü her gün yeni bir yaşama dokunuyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü işimi severek yapıyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü hızlı ve doğru kararlar verebiliyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü insanları seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü tükenmiş umutlara umut olmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü
gülümsememin pozitif tecrübelerine sahibim.
Hemşireyim çünkü bir nefesin ne kadar kıymetli olduğuna şahit oluyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü yaşamın ritmini duymayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim. İnsan hayatına dokunmayı seviyorum.
Çünkü şefkat dolu bir mesleğe sahibim.
İyi ki hemşireyim çünkü tanımadığım yüzlerce insanın hayat hikayesine ortak oluyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü aklıyla bakar, yüreğiyle hisseder, bilgisiyle hayat verir.
Hemşireyim çünkü tükenmiş umutlara umut olmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü hastalarımı sevgiyle tedavi ediyorum.
İyi ki hemşireyim çünkü sevginin ve paylaşmanın değerini mesleğimle öğrendim.
İyi ki hemşireyim çünkü hemşire sağlık sisteminin kalbidir.
İyi ki hemşireyiz çünkü hemşirelik hayata dokunmaktır. Hayatın her akışında insana dokunmaktır. İyi ki hemşireyiz, iyi ki varız, iyi ki varsınız. Hemşireler günümüz kutlu olsun.
Sağlık ekip işidir. Hemşireler her zaman yanımızda olan destekçilerimizdir. Güler yüzünüz ve enerjiniz için çok teşekkürler.
Bir gülümsemeyle dünyalar kurtaran hemşirelerimizin günü kutlu olsun.
Sağlıkta emek veren tüm hemşirelerimize şükranlarımızı sunar. Hemşireler Günü'nü en içten dileklerimizle kutlarız.
Merhabalar, Doktor Erkan Kılıç ben. Öncelikle günlere karşı bir insanım ben. Ama hemşire hanımlarımız bizim için çok değerli. Onların tek bir günü yok. Onlarla yıl boyu her gün beraberiz. Onun için her günlerini kutluyorum. Onları seviyorum. Onlar bizim meleklerimiz. Sevgiler.
Tüm sağlık çalışanlarımızın bu özel gününü canı gönülden kutluyorum. Ve inşallah meslek hayatları boyunca hem keyifli hem de huzurlu bir şekilde mesleklerine devam etmelerini diliyorum.
Ülkemizin her köşesinde insan hayatının kutsallığından ödün vermeksizin sonsuz sabır, şefkat, özveriyle çalışan değerli hemşirelerimizin hemşirelik haftasını canı gönülden kutlarım.
Sağlık sektörünün en önemli parçalarından olan hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Mesleğimizin önemli parçalarından olan hemşirelerimizin Hemşireler Haftası'nı kutluyorum.
Sağlık ordumuzun en önemli neferlerinden olan hemşire arkadaşlarımızın hemşirelik haftasını kutluyorum. İyi ki varsınız.
Sağlık camiamızın doktorlardan sonra en önemli hizmet veren hemşirelerimizin gecelerini gündüzlerine katarak ve hiç hasta ayrımı, insan ayrımı yapmadan özveriyle, cansiparane, canı gönülden hastalarımızın tedavilerinde emek veren çok kıymetli hemşirelerimizin Hemşireler Haftası'nı tebrik ediyorum. Onlarla çalışmak ayrı bir zevk, ayrı bir keyif. Hepsini canı gönülden seviyorum.